Haftanın ikinci gününde gelinler büyük ödül elli bin T L için Aycan Gelin'e puanlarını kullandılar. Aycan, her şey için sana çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ve o muhteşem sorum geliyor. En yüksek puanı acaba hangi gelinden bekliyorsun?
En yüksek puanı Pervin'den bekliyorum. Ee, en düşükte yani Ayşenur da olabilir, Şermin de olabilir.
En düşük. Hmm.
Ne Ayşenur'muş?
Bilemem. Bilemiyorum yani.
Peki o zaman başlayalım. Pervin'cim, kısaca duyalım senden sebeplerini, ardından puanını görelim canım.
Başlayalım.
Ee, şöyle, e, arkadaşımızın evini beğendim. Yani genel görünüş olarak güzel ama şöyle bir sıkıntı var. Evde bir dekor veya e, şöyle yani kendi ayarladığı, tasarladığı, düzenlediği bir şey pek görmedim. Sadece mobilyalar gelmiş ve salona koyulmuştu. Ekstra bir aksesuar veya duvarda bir süsleme yoktu. Diğer odalar için de aynı şey geçerli.
Hı hı.
Bu şekilde puanımı kullandım.
Puanını görelim canım.
Benim sana puanım.
İki puan.
Şu şekilde açıklamam gerekirse Aycan'ın evet sunumunu beğendim. Kahve sunumunu beğendim. Renk uyumları güzeldi ama e, dün Fatma Nur'un evinde karşıladığımız mobilyalara verdiğim puanın karşılığında adaletli puan olması için iki puan verdim.
Hı hı. Anladım.
Bu şekilde.
Yani dün e, daha fazla beğenmiştin.
Yani evet öyle diyebilirim.
Ona üç puan verdin.
Yani şöyle biraz daha dekorunda fazlalık fazlaydı.
E, daha mı uyum gördün?
Evet daha uyum gördüm evet.
Evet.
Yani ben dekorda fazla bir tek çiçekleri vardı dekor. Ee, onun dışında sadece fotoğraf vardı.
Yani şimdi tek tek hatırlamıyorum. Şimdi tek tek hatırlamıyorum tabii ki de.
Mesela salonda öyleydi. Yatak odasında hiçbir şey yoktu onun da. Yani hmm, bilmiyorum.
Ya ben mutfak ve yatak odası ve farklı fark
Salonumuz aynı mıydı sence?
Yani
vardı.
Sadece dekor muydu aradaki fark?
Hani ya evet.
evet yani masan yani aynı mermer desendi.
Bütün gün senin evini beğenmiş birisi iki puan verdi. Onu eleştirmen gerekmiyor mu?
Zaten onu eleştiriyordum. Sen kendin girdin.
Ama şöyle bir şey var. Ben her zaman beğenmedim. Hani bunu bununla ilgili iki kez yorum alıyorum ama ben her şeyi beğenmedim ki. Yani gayet de bütün söylediğim her yani bütün problemleri gördüğüm bütün hataları söyledim evle ilgili.
Yani masamı çok beğendin mesela.
Evini genel olarak çok beğendiğini
Koltuklarımı beğendiğini
Masayı sadece beğendim.
söyledin.
Yok koltukları, hayır koltukların
söyledin. Sadece masayı beğendim.
Çoğu şeyi beğendin diye.
renk uyumsuz olduğunu söyledim.
Evet.
Koltuğu beğendiğimi söylemedim. Yemek masasında da sadece gold kaşık beğenmiyorum ama gold kaşıkla tabaklar uyumlu olmuş. Sadece bunu söyledim. E, masa düzeni genel olarak güzel. Normalde ben e, bu goldları artık çok sıktı yani fazla artık görmek istemiyoruz. E, tabaktaki goldla ya herkes gold kullanıyor yani Yani daha şık, daha zengin göründüğü için.
Neden sıktı? Neden kullanıyor? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi.
Ama tam onu söyleyeceğim. Evet.
Porselen, ha. Şimdi bu gümüş bir şey olsa da yorum yapıyorsunuz.
Onu söyleyecektim ben de. Evet. Hı?
Ne yapacaksınız böyle?
Yok yok, hala kötü yorum. Devamı da şöyle söyleyecektim.
Hadi.
Ee, normalde beğenmiyorum ama burada çok güzel görünmüş çünkü takım olduğu için ve e, sunumluklar da tamamen gold.
Evet.
Gold siyah uyumuna bayıldım. Ben her şeyi beğendiğimi söylemedim.
Yani ben sevmiyorum, uyumlu olmuş dedin. Ben öyle hatırlıyorum.
Sadece ona bir şekilde uyumlu olmuştum ama genel olarak sevmiyorum. Tabii ki de benim sevip sevmemem senin evinle alakalı bir problem değil ama uyumlu olduğunu söyledim.
Tabii. Yani peçetelerim bile uyumluydu zaten, yani uyumluydu.
Uyumlu olduğu dediğim tek şey oydu. Yemek programı olmadığı için hani sadece sunu, yemeğe yeme- puan vermiyoruz.
Evet, karşılama, misafirperverlik,
Evet, komple.
Yani
sunum,
Evet, evet.
karşılamam, karşılamam güzeldi.
yatak odası, çeyiz. Hepsi.
Mesela düne göre benim karşılamam daha güzeldi.
Evet.
Dün doğum günündeydik, bugün nişandayız.
Evet, ne güzel işte oynadık, eğlendik.
Bu şekilde. Ben her şeyi beğenmedim zaten söylediğim gibi. Diğer arkadaşlarım benden önce yorum yaptığında beğenmediği yerleri söylediler ve ben tekrar beğenmediğimi tekrarlamadım. Hani bu sebepten beğendiğim düşünüldü ama mesela onların beğenmediği bir şeyi ben beğendim demedim. Aslında beğenmemiştim.
Peki Fatma Nur, seninle devam edelim canım. Kısaca sebeplerini duyalım hayatım.
Ee, ben genel olarak Aycan Hanım'ın evini e, beğenemedim.
Hı hı.
E, çok kalabalık buldum, boğuk buldum, karışık buldum. Fazlalıkları, e, özensizliği, bunlar gözüme çok çarptı. Üzülerek söylüyorum. E, beğendiğim tek şey sofrası sunumuydu.
Peki. Puanını görelim o halde.
Benim sana puanım,
Bir puan.
Şaka mısın sen? Bu ne ya? Kendi günü geçti. O yüzden şimdi bütün kızlara, herkese biri yapıştırıp geçecek. O zaman böylesin yani.
hayır.
Çünkü bir puan verdiğimiz emeklere de yazık günah değil mi ya? Emek yani.
Ben senin emeğine verdim o puanı öncelikle Aycan'cığım.
Bir.
Sen ne dedin? E, ben dünkü üç puanını hak etmediğimi düşünüyorum. E, sen ne dedin? Diğer gelinlerin evini görmediğim için ben sana üç puan veriyorum. Yani o üç puanı sen de aslında biliyordun benim evimin hak etmediğini.
Evet. Hayır. Hayır. Senin evin üç puanlık bir evde.
Diğer evleri görmediğin için belkiler üzerinden yola çıkarak verdin.
Ama geleceği zaten göremeyiz ki. Sen buna göre, benim sana verdiğim puana göre puan verdin o zaman.
Hayır, kesinlikle alakası yok. Ben e, senin bir tek sunumunu beğendim.
Öyle bir şey yok şu an. Çok net kendi ağzınla söyledin zaten.
Emeklerine veriyorum bu puanı.
Tamam tamam, asıl sinsi kimmiş? Senden çok özür dilerim. Asıl sinsi kesinlikle Fatma Nur'muş.
Bir şey diyemiyorum, demiyorum.
Yani.
Demeyeceksin.
Demiyorum.
Evet, sinsirellasın hatta deme zaten.
Aycancığım, ben sana söylemiştim etrafındaki sinsileri kendin gör diye. Puanlamada kendin gördüğün için, e, özür de dilediğin için kabul ediyorum.
Aycancığım, sana bir verdim diye şimdi de sinsi ben mi oldum? Günün başında Şermin sinsiydi, şimdi de ben mi sinsi oldum?